Sevinç çabuk bana bir içki koy.
İhsan sakın bir daha bana böyle bağırma.
Pardon Sevinç. Menekşe çabuk bana bir içki koy.
Emredersiniz Kont Drakula Hazretleri. R H negatif mi olsun pozitif mi?
İçki koy.
İhsan pek keyiflisin bakıyorum.
Çünkü öldüm bittim mahvoldum ben. Beşiktaş'taki dükkanın, deponun, büronun olduğu iş hanı tamamen satılık.
E, niye bu kadar büyütüyorsun? Olmadı başka bir yer tutarsın, oraya taşınırsın.
Ee, kolaydı. Üç katı boş iş hanını nereden bulacağım ben? Adam gırtlağa kadar borç içindeymiş. Mecburiyetten satıyor.
Buyurun.
Ver şunu.
Sakın kıpırdamayın İhsan Bey. İğrenç yaratık. Sabahtan beri yaptığım yeni reçelin üstüne kondu durdu bütün gün.
Boşuna yormuşsun kendini. Birazdan kendiliğinden ölürdü o zaten. Sana kolay geliyor değil mi? Sana kolay geliyor bu devirde kiralık yer bulmak. Kriz miriz dinlemiyor millet.
Ne yazık ki evet. Bizim derneğin mal sahibi de kirayı arttırıyor. Üstelik biz bir de kar amacı gütmeyen bir kurumuz.
Taşınacak bir yer bulamazsam ben de çok yakında kâr amacı gütmeyen bir kurum olacağım.
Peki iş hanını satın almaman için bir neden var mı?
Bir değil, bir milyon tane neden var. Hepsi de Amerikan doları.